11.06.2021.
Günlerden
Cuma.
Cuma.
mübarek gün.
Evet. Mübarek gün.
Ziraat Fakültesi'nde şu an bal sağımı yapıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 çıta bir kovanda üst katta balımız var.
Üst kat.
Kamerayla gösterebilirsen şu an bembeyaz, kar beyaz bal arkadaşlar.
Akasya mı oluyor bu abi?
Vallahi %80 akasya olarak tahmin ediyorum arkadaşım. Yani inşallah balın tadına bakınca anlayacağız arkadaş. Görüyorsunuz değil mi?
Maşallah.
Te maşallah. Te maşallah.
Allah daha versin devletimize.
Allah daha çok versin.
Amin amin.
Allah'ımız devletimize zaval ziyan vermesin.
Devlet olmasa biz ne yaparız?
Bakarsınız arkadaşlar. Şimdi yavru alanlarını açmam lazım. Neden açmam lazım? Yavru açacak yer kalmamış. O kadar yoğun bal gelmiş ki. O kadar yoğun bal gelmiş. Mecburen bu balı almam gerekiyor. Bu bal biraz sulu olabilir arkadaşlar. Haliyle. Bak anne yukarı çıkmış. Ana ızgarası olmadığı için
Yukarıya da atmış gördüm.
yukarıyı boşaltmış, yemiş balı. Hemen yavru tabii.
Yavrulacak yer açıyor kendine.
Tabii tabii hayatını idame ettirecek o da. Eğer sen müdahale etmezsen araya kesin alırsın arkadaşlar. Maşallahı unutmayalım.
Oh maşallah. Çıtanın tamamı doldu.
Müslüm abi. Ver. Hayır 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 hayır.
Alamayacak mıyız?
Kovanın üstünde anne arı olabilir. Müslüm abi.
Tamam.
Bak. Köşesine vuruyorsun peteğin. Bak şöyle.
O zaman düşüyor.
O zaman normal düşüyor. %80'ini %90'ını arı doldurmuş. Onları alıyoruz şimdi.
Maşallah.
Evet.
Şimdi.
Görüyorsun değil mi?
Hmm.
Yok meme gezdiriyor. Evet. Aynı zamanda da şu anda eğitimdesiniz de arkadaşlar.
Evet abi.
Bal sağım eğitimi. İnşallah bu sene on daha güzel başarılı. Tamam bana.